Birçok insan evrenin bir kenarı veya duvarı olduğunu düşünebilir, ancak bilim insanlarına göre evrenin bir sınırı olmayabilir. Uzay zaman kavramı, evrenin dört boyutlu bir şekil olabileceğini ve bu yüzden sonsuz gibi görünse de kendi üzerine kıvrılabileceğini öne sürüyor. Bu bir karınca gibi bir küre üzerinde yürüdüğünüzde hiç bitmeyen bir yüzeyde yürüdüğünüzü hayal etmeye benzer. Yani evrenin ötesine geçmeye çalışsak bile belki de hep aynı yere dönüyor oluruz. Bilim kurgu filmlerinde sıkça karşılaşılan çoklu evren teorisi aslında birçok bilim insanı tarafından ciddiye alınan bir hipotez. Bu teoriye göre bizim evrenimiz sadece bir tanesi. Diğer evrenler farklı fizik yasalarına, enerji seviyelerine, hatta zaman akışlarına sahip olabilir. Belki de bazı evrenlerde yaşam tamamen farklı formlarda var oluyor. Eğer çoklu evrenler gerçekse, bizim evrenimizin dışı belki de diğer evrenlerin bulunduğu dev bir evren okyanusu olabilir. Evrenin dışında hiçliğin olduğu düşüncesi bazı bilim insanlarını cezbetmiştir. Ancak buradaki hiçlik, boş uzay anlamına gelmiyor. Zamanın, mekanın, fiziksel yasaların bile olmadığı, hayal bile edemeyeceğimiz bir hiçlikten bahsediliyor. Evrenimiz bu hiçlik içinde genişliyor ve kendi gerçekliğini yaratıyor olabilir. Bu kavram akılları zorlayıcı olsa da bilim insanları gözlemlenebilir evrenin ötesinde başka neyin olduğunu anlamak için araştırmalarını sürdürüyor. Holografik ilke, fizikçilerin son yıllarda ciddi şekilde incelediği bir kavramdır. Bu teoriye göre evrenimiz aslında iki boyutlu bir yüzeyde kodlanmış olabilir ve üç boyutlu algıladığımız her şey bir projeksiyon olabilir. Bu durumda evrenin dışı sorusu daha da karmaşık hale gelir. Evrenin dışında olmak, bir simülasyonun dışına çıkmak gibi olabilir. Tıpkı bir film karakterinin film perdesinin arkasına bakmak istemesi gibi. Son yıllarda popülerleşen simülasyon teorisine göre evrenimizin dışı bir bilgisayarın kodlama alanı olabilir. Bizler büyük bir bilgisayar simülasyonunda yaşıyor olabiliriz ve bu simülasyonun dışında bambaşka bir gerçeklik bulunuyor olabilir. Eğer bu teori doğruysa evrenimizin dışında gerçek dünya olabilir. Bu düşünce bazılarını ürpertse de özellikle teknoloji ve yapay zekanın gelişimiyle daha fazla dikkat çekmeye başlamıştır. Bir diğer ilginç soru, evrenin ötesinde zamanın ve mekanın var olup olmadığıdır. Şu anki bilgilerimize göre zaman ve mekan evrenimizin bir parçası, yani evrenin dışına çıkıldığında bu kavramlar belki de tamamen anlamsız hale gelebilir. Zamanın olmadığı bir yer düşünmek bile oldukça zorlayıcı. Çünkü insan zihni buna alışkın değil. Evrenin dışında bu fiziksel kuralların tamamen farklı işlediği ya da hiç işlemediği bir ortam olabilir.
Peki evrenin dışında ne olduğu konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Sonsuz bir evren mi var yoksa çoklu evrenler mi bizi bekliyor? Belki de zaman ve mekanın ötesinde hiçlik. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın, sizin teorilerinizi merak ediyorum. Ayrıca bu gizemli sorularla ilgilenen bir arkadaşınız varsa videoyu onlarla da paylaşmayı unutmayın. Evrenin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla tarih, evren ve gizem dolu içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Gelecekte görmek istediğiniz konuları da yazabilirsiniz.